Merhaba değerli hocalarım. K P S S çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Türkiye'nin coğrafi konumunu ifade edilirken kuzey, güney, doğu ve batı yönlerindeki uç noktalarına da yer verilir. Aşağıdakilerden hangisi bu uç noktalardan biri değildir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Türkiye'nin sınırları şu şekilde ifade edilirse şu Türkiye olsun arkadaşlar. Bakın Sinop dediğimiz yer arkadaşlar en kuzeyi ifade eder. Dil yöresi arkadaşlar, dil ucu bizim Iğdır'ın yani en doğumuzu ifade eder arkadaşlar Iğdır'da. Yine Yayladağ toprak tutan köy arkadaşlar Hatay'da en güneyi ifade eder. Ve Gökçeada İnceburun arkadaşlar ne yapar? Türkiye'nin en batısında yani Çanakkale'nin en batısındaki Gökçeada arkadaşlar bizim en batı sınırımız. Dolayısıyla İzmir'in herhangi bir e, durumu yok arkadaşlar. Yani sınır belirten bir durumu yok. O yüzden cevabımız burada sevgili arkadaşlar ne olur? E şıkkı olur değerli arkadaşlar. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.